Furkan Doğan 1991 yılında Amerika'da doğmuştu. Daha sonrasında ailesi Kayseri'ye taşındı ve kısa hayatını orada devam etti.
Furkan Doğan çok çalışkan ve çok başarılı biriydi. Mavi Marmara ile Gazze'ye gitmeden önce tıp fakültesine girmeye hak kazanmıştı.
Tıp fakültesi yiğit bir delikanlı görecekti ve tanıyacaktı. Belki böylesine azimli ve cesaretli olan Furkan Doğan tıp dünyasında büyük başarılara imza atacaktı. Ama o bunlardan daha güzeline, daha önemlisine imza attı. Şehadet yoluna.
Furkan Doğan'ın tıp okumakla hayali ise o temiz kalbini ayrı bir ışık tutuyordu. Afrika ve tıp anlamında geri kalmış ve doktor ihtiyacı olan yerlere gönüllü olarak gitmek istiyordu. Furkan Doğan yardım etmeyi çok seviyordu.
Bunu sadece hayallerinde saklamıyordu. Komşuları da çok iyi biliyordu. Mahallesine gelen sütçü dedenin ne zaman geleceğini bilir ve o gelmeden aşağı iner tüm sütlerini dağıtırdı.
Furkan Doğan bu yolda şehit oldu. Yine bir yere yardım götürmek üzere Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin acılarını hafifletmek üzere yola koyulmuş cengaver biriydi.
Furkan Doğan bir gün okuldan çıktığı zaman eve dönerken Gazze'ye insani yardım götüren "Rotamız Filistin, yükümüz insani yardım" sloganıyla bir pano görmüş ve hemen gitmek için başvuruda bulunmuştu.
Ailesinden izin almak için hemen eve gitti. Furkan Doğan annesinin ve babasının sözüne son derece bağlı biriydi. Bu yüzden izinsiz hiçbir yere gidemezdi.
Anne ve babası onun gitmesini pek istemiyorlardı. O yüzden direkt hayır demediler. Nasıl olsa yaşı tutmaz veya kontenjan yoktur diyerek izin verdiler. Fakat Furkan Doğan kontenjan boşluğundan faydalanarak başvuruyu kabul ettirdi.
Furkan Doğan babasından haftalık harçlık alırdı ve bu parayı hemen bitirirdi. Babası Furkan acaba bu parayı nereye harcıyor diye düşünse de ona hiçbir soru sormazlardı. Çünkü Furkan'a güvenirlerdi.
Ve Mavi Marmara gemisinin hareket etme zamanı gelmişti. Takvimler 30 Mayıs 2010'u gösteriyordu ve gemi sıkıntısız bir şekilde yola koyulmuştu.
İsrail askerler sabaha karşı Mavi Marmara gemisine saldırı düzenlemişlerdi. Furkan Doğan bu saldırıyı belgelemek için eline bir kamera alıp güverteye çıktı. Çok tehlikeliydi ama o bunu yapacak ve bu saldırıyı tüm dünyaya duyuracaktı.
Güverteye çıkmadan bir kağıda şunları yazdı. Şehadet şerbetin son saatleri inşallah. Var mıdır acaba daha güzel bir şey? Varsa o da sadece annemdir. Ama ondan ben de emin değilim. İkisinin de kıyası çok zor. Şehadet mi, anne mi?
Daha sonra Furkan da kamerasıyla güverteye çıkıyor ve açılan ateş ile şehit oluyordu. Furkan da şehadete yürürken takvimler 31 Mayıs 2010'u gösteriyordu. O bizlere çok şey öğretiyordu. O bizlere rol model olacak kadar takva sahibi ve mert bir insandı.
Bir gün Furkan Doğan'ın mahallesinde gezen iki çocuk bazı fotoğraflar gördüm. Bu fotoğraflarda abileri Furkan vardı. Bu iki çocuk sonra Furkan Doğan'ın evine doğru yola koyuldular.
Kapıyı Furkan Doğan'ın babası açmıştı. Karşısında iki küçük çocuk vardı. Ve bir şeyler söylemek istiyorlardı. İçlerinden birisi konuşmaya başladı.
Biz iki yetim kardeşiz. Bugün mahallede gezerken bir abinin resmini gördüm. Sizin çocuğunuzmuş. Adının Furkan olduğunu öğrendik. Biz bu abinin adını bilmezdik ama bu abi hep bize yardım ederdi, dedi ve ağlamaya başladı. Asıl şimdi yetim kaldık. Furkan abimiz şehit oldu. Şimdi bize kim bakacak ve abilik yapacak?
19 yaşında bir genç bizlere paylaşmayı öğretiyordu. Başkası için yaşama erdemi ve paylaşmayı öğretiyordu. Bu sebeple Furkan Doğan'ın şehadeti de biz gençlere örnek olacaktı.
Biz öğrenciler olarak böyle bir şehidin adını taşıyan okulda okumaktan son derece gurur duyuyoruz.
Bunun bilincinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Selam olsun sana ey şehit.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer.